Evet sevgili dostlar, an itibarıyla ütme yapıyoruz. Ee, bu bizim çocukluğumuzda bütün mahalleli toplanırdık ve e, çoluk çocuk tüm mahalleli bunun çevresine oturur ve bunu yerdik. Hatta elimiz yüzümüz kapkara olurdu. Çok eğlenceli olurdu. Şimdi çok kalmadı ama şimdi biz de eski anıları tazeleyelim diye şimdi yaktık. Mahalleli de yavaş yavaş toplanıyor. Birazdan kenarına toplanacağız. İnşallah afiyetle yiyeceğiz. Güzel bir anıyı da, daha doğrusu e, hatırayı canlandırmış olacağız. Bunun kenarında oturacağız ve bunu yiyeceğiz. Elimiz yüzümüz kara olacak ama içimiz beyaz olacak inşallah. Şimdiden bize afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Evet.
Dön, dön bu yana dön.
Akarköy'ün nohudu ve e, ütmesi. Konu komşu toplandık, yiyoruz inşallah. Mehmet abi nasıl tadı? Şöyle bir çezen.
İyi, güzel güzel.
Sana bir tane açayım şöyle bir bak bakalım.
Aç bakalım.
Bir iyi bakayım abi şöyle.
Evet, iyi iyi.
İyi mi abi? On numara. Hadi abi sen bak bakalım. Oraya iyi değil abi. Öyle mi abi? Gel. Gel.
Şimdi ne var avratlar bunu?
Güzel mi oğlum tadı ha? Tatlı mı?
Ee, <laughs> neyse ben gidiyorum.
Hadi afiyet olsun.
Tamam.
Ali abi demek ki özelliği kalorisi mi yüksek abi?
Toprak kalitesinden aroması yüksek. Topraktaki aroma yüksek.
Evet Ali abi.